Bunu bana nasıl yaparsın lan? Bunu bana nasıl yaparsın lan köpek? Hey yo! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri, yanaklarının öptüklerim, nasılsınız? Tabii ki mobil oyunlar serisine devam ediyorum. Kore aşk üçgenimizin bulunduğu Become an Office Queen'e devam ediyoruz. Evet. Eve geldik. Bir mutsuz sanki, neden? Ne oldu? Niye bu kadar mutsuzuz? Red. Aa. Maaşını ödemesini istedi kız. Red bana kızgın gözüküyor. Andy yüzünden mi? Oğlum sen benim patronumsun lan. Maaşımı öde. Ben işe gelirim. Sen benim maaşımı ödersin. Aramızdaki tek ilişki bu lan. Evinde kalıyor olabilirim. Evet, evinde kalıyor olabilirim. <laughs> Ama aramızdaki tek ilişki bu. Nereden biliyorsun? <laughs> Yani çok da zor değil yani bunu düşünmesi canım. Ona ne dedin? Ona taşınacağımı söyledim. Başka bir şey? E, hepsi bu. Hmm. Belli ki senin gitmeni istemiyor. <gasps> Sana aşık galiba. Hayır, o benim patronum, tamam mı? I don't like him. Ona karşı çok güçlü hislerim yok. Tabii ki o var, gerizekalı. <laughs> Çünkü o iyi gözüküyor ve gentleman ve rich, yani zengin, anladın mı? <laughs> Ee, ama sen onun bir playboy olduğunu söyledin. Ay ne söylediğimi unut ya. Boş ver kanka, o sadece bir gossipti yani. O sadece bir dedikoduydu. Ah, bugün büyük gün. Ha, tüm ay boyunca çalıştığımız şeylerin sonucunu göreceğiz. Hadi bakalım. Allah. Anan. Tam tam yukarı çık, yukarı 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 yukarı. Lan yukarı lan. Lan lan lan. Heh. Oh. Red her zaman onun yanında. Tabii ki benim yanımda olacak. Senin yanında mı olacak? Eva bizimle yemeğe katılır mısın? Aa tabii ki, hadi ben öderim ya. Date mi? Red, onları yalnız bırakmalısın. Date? Aa, bilmiyor musun? Andy ve Eva sınıf arkadaşıydılar. Hatta prom'da beraber gitmişler. Bu gerçek mi? Ben de şu an öğrendim. Beraber mi gitmişiz? Yani evet. Yani bizimle katılacak mısın? Eh, ah, tabii ki de. Elbette. Evet. Red'le yemeğe gidiyoruz. Ne giysek? Bunların hiçbirini giymeyelim aşkım bence. Bunların hepsi çok kötü bu arada. Sadece buna paramız yetiyor. Bunu giyeyim bari. <laughs> Abi iş yemeğine mi gidiyoruz? Başka bir şeye mi gidiyoruz? Belli değil gerçekten. Nasıl buldunuz? Aa, pardon. Bir saniyeliğine ayrılmam gerekiyor. Ne oldu, adam şöyle çağırdı. Başı belada gibi gözüküyor Andy'nin. Ne oldu acaba? Acaba ne oldu? Andy'yi takip edelim. Tabii tabii gidin siz. Hı? Ne oluyor? Ne oldu? Ah! Ah! Sen olduğunu biliyordum. Hiçbir yere kaçamazsın. İçeri gir. Rush.
Oha. Hala hayatta mısın? Andy! Gerizekalı öyle gidilir mi? Ya sana da ateş etseydi? Ortadan kayboldu. Aa, Andy kanıyor. Bandajlık çocuğu. Eva lütfen beni bandajlar mısın? Bandajlarım canım ne demek her zaman. Canımın içisin, bir tanemsin. Gıç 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 gıç. Oo, yarası kayboldu lan hemen. <laughs> Yalnız şu an hikaye çok ilginç bir yere gidiyor ve çocuğun üstü paramparça oldu <laughs> bir anda. Bize ne olduğunu söylemen lazım burada. Bilmeseniz daha iyi. O zaman biz kendi başımıza buluruz. Tamam, ismi Mont. Ve annemi öldürdü mü? Annesini mi öldürmüş? Wow. E, o zaman polisi arayalım, evet. <laughs> Yani neden polisi aramadın? Bunu kanıtlayamam. Sadece revenge almak istiyorum. Önce buradan ayrılalım dedi. <laughs> Ne şeyi orada unutmuşuz. Diğer kızı orada unutmuşuz. Oğlum yazık lan. Yazık lan kıza. Eve getirdik Andy'yi. E şimdi ne yapacağız? Andy'ye yardım edelim. Ve o adamı bulalım. Hmm, bugün kaçmış olabilir ama yarın bir evente katılacak. Ha, bir tane kolye varmış ve onun için çok önemliymiş. Ondan vazgeçemezmiş. Hangi kolye? Ne kolyesi? Neden bu kadar önemli o kolye adam için? Ben de bilmiyorum diyor. İyi, tamam. Oo, sen burada kalacaksın. Zarar görürsün. Ne yapıyoruz şu an ya? Hayır abi, hikaye nereye evriliyor yani? Gerçekten. O kızım salak mısın sen? Bu kız salak olabilir mi? Bu kız salak olabilir mi yani? Hala event için ne giysem falan diyor. Oğlum bu hikaye nereye evrildi ya? Ben normal bir aşk üçgeninin arasına düştüğümü sanıyordum. Ben neden şu an bir tane adam arıyorum? Of, giy şunu giy. Hadi. Geldik davete. Birlikte arayın ya, bana zarar gelir, bir şey olur. Ölürüm ya belki. Hmm. Beni takip et. Çünkü onun neredeyse... Bu mu sence gerçekten? Gerizekalı mısın? Bu adama benzer bir halim var. Aa, Ebi burada. <laughs> Ebi ya çok özür dileriz vallahi gerçekten. <laughs> Vallahi yemin ederim çok özür dileriz. Yani niye buradasın abla? Aa, mevzu şu. Andy'nin annesine ait bir kolye var. Onu geri almaya çalışıyoruz. Kolyeyi ondan önce almamız lazım. Gerçekten kolye falan hiç umurumda değil. Benim için savaşır mısınız artık? Uf. Ah, bu adam değil mi? Aa, bu adam işte. Bu adam değil mi ya? elli milyon mu? Çok param var. üç yüz elli milyon. Ebi sen ne alaka ya? Sen ne alaka Ebi? dokuz yüz elli milyon. Verme o kadar. Ya sen ne yapacaksın Ebi ya? Kaşarlık yapma ya. Tüm paramı koyuyorum lan ortaya. beş bin milyon ne, ne kadar ediyorsa artık. Yallah. Ya ben sizin için savaşıyorum ya. Siz benim için savaşmanız lazımdı ya. Of ya. Tamam, anladım. Başımız belada. Elem Kozmetik dedi ki onlar Andy'yi göndermemiş bizimle çalışmak için. Nasıl yani? Oğlum yoksa Andy bizim saf duygularımızı mı kullandı? Ah, ah, ah. Yani ne demek oluyor bu? Çünkü marketin... Ah, Andy geçen hafta, geçen ay ölmüş. Ama Andy burada. Gerçeği bulmamız lazım mı? Ah, ah.
Aha, dolandırıldık lan. Bu nasıl bir hikaye? Kolyeyi bana verin diyor. Ah, anlamadım. Bunu bana neden yaptın? Andy, anlamıyorum, bunu neden yaptın? Bizi dolandırdın lan. Çünkü baban yüzünden mi? <laughs> Ya bu nasıl bir hikaye ya? Bu nasıl bir hikaye ya? Sanırım Red Andy'nin abisi falan anladığım kadarıyla. Ben de işin içine dahil ederek hepimizi dolandırdı. Kolyenin hikayesini sor. Bu seni ilgilendirmez. Kes lan. O zaman bize gerçeği söyle. Tamam, iyi dinle. Red ve Andy'nin hikayesi geliyor. Wow. Andy'nin annesi Alien dünyanın efsane isimlerinden biriydi. Mafya dünyasının Sicilian Godfather'ın kızıydı. Yabancı olduğu bir ülkeye geldi ve orada Andy'nin babasına aşık oldu. Yani ve aynı zamanda Red'in. Andy'nin Andy'nin Godfather'ı, Godfather ne demek? Sanırım vaftiz babası yani Mont, Ellie'yi korumak için gönderilmiş ve aynı zamanda Ellie'ne aşık olmuş. Ama çok geçmeden Alien bir çocuk doğurmuş ve Andy'nin babası <gasps> milyoner bir kadının peşinden gitmiş onları bırakıp. Aman tanrım. Ah! İnanamıyorum. O mafya olan baba kızıyla bağlantısını kaybettikten sonra kızının bebeği ve kolye için bir ödül koymuş. Koltuğunu verecekmiş adam. Red'in babası ve Mont Alien'ı terk etti. İkisi de Alien'ı terk eden pisliklerdi. Bu yüzden Andy intikamını almalı, o kolyeyi bulmalı ve aile işinin başına geçmeliydi. Aa. Şimdi abi bana sana... <laughs> Bana seni öldürmemem için bir sebep söyle. Üf üf üf. Andy şu an gözüme çok yakışıklı gelmeye başladı. Şu duruş. Ama şimdi bir şey var. Ben ne alaka? Beni niye bu olayın içine soktunuz? Allah belanızı versin öncelikle yani. Arkada duruyorum ben, hiç uğraşamam sizinle ya. Üf, önüne geçtim ya. Üf, salak gibi. Eva, bu seninle alakalı değil. Seninle hiç tanışmamalıydım. Aynı anneme benziyorsun. Vaha, şlak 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 şlak. Şimdi bana Alien'ın kolyesini ver. Tüm mafyalar toplandı ya. O ne oluyor lan? Anam vuruldum lan. Anam Andy'yi vurdular lan. Aga be. Ah, oğlum onu vur ve kendini kanıtla dedi. Oğlum Red, bu Red'in babası mı acaba? Hayır yapma Red, yapma. Yapma. O anam. <laughs> Useless. Gerçekten zaman kaybısın ya. Uf üf. Kalk aslanım. Gözlerimi kapatıp ölmeyi bekleyeceğim. S O S'e bastık. Kimler? Bu kim oğlum? Silahını indir. Başka şansın kalmadı. Eva, Red. Oğlum Andy'ye ne oldu lan? Seni Allah affetmedim. Hala affetmedim. <laughs> Beni affetmediğini biliyorum ama çok fazla insan kolyenin peşinde. Bu yüzden kıza bir küçük cihaz verdim. Mont adamsın lan. Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Önemli değil. Bunun için... Ha, para almış bunun için. Doğru.
Mont Red'in... Aa, oğlum lan. O zaman iflas eden Andy değil Red. Red de bizim kandırıyor o zaman abi. Sıradan mutlu bir hayat yaşamayalım ya. Hayallerimizin <laughs> peşinden gidelim. Ben Red'le sevgili olmak istemiyorum ki abi. My Queen falan diyor. Abi ben Red'le sevgili olmak istemiyorum. Ya ben Andy istiyordum ya. Ya ben Andy istiyorum ya. İstemiyorum ya. Ne yapacaksın? Mafyanın başına geçecek herhalde bu. <laughs> Şehri koruyacakmış, krala bak. People I love you mu? Kim seviyorsun? Ya ben Andy ile sevgili olmak istiyordum ya. Kafede mi çalışıyoruz şimdi? Üf, bu kim ya? Aa, Red. Allah'ım. İki, iki tane ezik. İki tane ezik. Tövbe Allah. Yemin ederim ki Allah da beni kahretmesin ki. Oyunun başından beri bir kere Red'e yan gözle baktıysam ne olayım ya. Ben bu adamla sevgili olmak istemiyordum ki, ben Andy ile sevgili olacaktım ya. Ya ben mafya karısı olmak istiyorum belki ya. Of. Boss biz gidiyoruz işten. Hadi bizim bitti bugünlük. Tüm gün çalıştık. Bu kadar mı para veriyorsun lan? Çok çirkin Red ya. Aa, yine mi interview'a gidiyoruz lan? İş görüşmesine gidiyoruz yine. Allah'ım şükürler olsun. Böyle giyin. Tamam. Abi lütfen Andy ya. Aa, tekrar mı işi kuracaklar? Yo, burası neresi? Merhaba. Bizim için bir pozisyonunuz var mı acaba? Ne orası? Çince bilmiyorum. Oy, çok sıra var lan. Ne kadar çok insan var. Biraz beklememiz gerekecek. Ben daha önce C E O'luk yaptım. Red Group ha. Üzgünüm ama sana, sana göre bir pozisyonumuz yok. Aa, come on. Tam ben orada değilim. Ben onunla değilim ya. Senin yüzünden ben de kaybediyorum. Bu salağın yüzünden ben de kaybediyorum ya. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisini söyleyeyim? İyi haber. İyi haberi söyle. Vallahi artık kötü haber içim almıyor ya. Aa, iyi ödeyebilecekmişiz kiramızı. Kötü haberse sadece yüz dolarımız kalmış. Ah, şlak. Ya şu redden ayrıl. Ayrıl şu redden. Aa, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Of. Aa, Ebi bir yer mi açmış lan? Ya bu senaryoyu kim yazdı ya? Ben niye hala burada çalışıyorum? Wendy. Bok gibi gidiyor iş Andy ya. Nasıl gidebilir ya? Mal mısın ya? <laughs> Mal mal sorular soruyorsun gerçekten. <gasps> Aa, elim ayağım titriyor bak. <laughs> Az önce senin sevgilini gördüm Red. Zengin bir kızlaydı. Peşinden git. Peşinden git. Beni bekle. Tamam, bekliyorum. Aa, Andy! Andy! <laughs> Andy! I'm, özür dilerim Eva. İyi misin? <laughs> Andy ya, her şey çok kötü gidiyor ya. Ben seni istemiştim. Yardımını kabul edeceğim. Aa, Abby. Bunu bana nasıl yaparsın lan? Bunu bana nasıl yaparsın lan köpek? Lan köpek, bunu bana nasıl yaparsın lan? Gazetede görmüştük ya, Abby iş yeri açmış falan. Allah senin belanı versin lan. Allah senin belanı versin lan. Sen benim gibi bir kadın bulabilir misin lan bir daha? Köpek. Ha it. Neyse ki ben Andy'yi istiyordum. Tut ki ben Andy'yi istemedim ve seninle sevgili olmayı istiyordum. Saçınız, ikinizin de saçını başını yolmuştum. O arabayı patlatmıştım ben. Tamam mı? Bunu da böyle bil. Andy ya, sen yokken o kadar kötüydü ki hayat. Onun kemiklerini ayırdım.
Onun kemiklerini ayıracağım. Hayır lütfen kal ve bana eşlik et. Yanımda olmana ihtiyacım var Andy. Aa, heh. Piç. Piç. Neredeydin piç? Umursama kız. Ebiyle gelmiş. Unutma, eğer varlıklarınızı kurtarmak istiyorsanız benimle işbirliği yapmak zorundasınız. Sana yardım edebilirim Red Group için. Eva'ya dikkat et. Senin iflasına o da karıştı derken, derken abla pardon bu da a, tamam diyor. <gasps> Sen nasıl bir kahpesin lan it. Tabii ki de benimle. Sen nasıl bir şerefsizsin Ebi lan. Ebi'ye bir tane tokat at. Uzak dur. <gasps> Red durdur onu dedi. Durdurdu mu? Ah! Oğlum lan söylesene Eva. Sen de karıştın mı buna? Hayır oğlum hayır lan ben hiçbir şey yapmadım lan oğlum ben evden kovuldum. Ben hepinizin Allah belasını versin lan. Hayır lan bu benim köpek gibi çalışıp biriktirdiğim paraydı. Bizim ge- geleceğimiz içindi. Red Allah da senin belanı versin. Senin gibi erkeklerin de Allah belasını versin. Andy. Oh Andy'nin omuzlarında ağlıyorum. <laughs> Defolun gidin be. Defolun gidin bir daha yüzünüzü görmeyeyim. Vallahi daha fazla devam edemeyeceğim. <laughs> Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Eğer devamını merak ediyorsanız ben çok merak ediyorum. Yorumlarda yazmayı, videoyu beğenmeyi sakın. Bak sakın unutmayın videoyu beğenmeyi. Vallahi devamını çekmem. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.